Latin Amerika'daki en destansı deneyimim neydi? Bu soruya toplam uzunluğu yedi bin iki yüz kırk iki kilometre, en yüksek rakımın altı bin dokuz yüz altmış iki, ortalamanın ise dört bin metre olduğu dünyanın en uzun sıra dağlar zinciri And Dağları olarak cevaplamak istiyorum. İki yıldır devam eden Latin Amerika yolculuğum boyunca rotam birçok kez Yüce And Dağları ile kesişti. Öyle ki bu serüvenler boyunca yeri geldi dünyanın en kurak çölünden geçip orada Samanyolu galaksisinin tüm ihtişamına çıplak gözle şahitlik ettim. Yeri geldi dünyanın en yüksek rakımlı sınırında ölüm tehlikesi yaşadım. Günlerce yüksek rakımlarda dağ yürüyüşü, kamplar yaptım. Deniz seviyesinden beş bin metre yükseklikteki köyleri geçip eşsiz manzaralara tanıklık ettim. Nefes almakta zorlandığım yüksekliklerde otostop çekip buzullar gördüm. Arjantin'de, Şili'de, Bolivya'da, Peru'da, Ekvator'da, Kolombiya'da, And Dağları'nda yolculuk etmek benim için çok büyük, eşsiz bir tecrübeydi. Bu serüven dünya coğrafyasına olan bakışımı tamamıyla değiştirdi. Lütfen uzun yıllardır yollarda olan And Dağları Fatih diyebileceğiniz bu gezgin dostunuzu dinleyin ve hayatınızda bir kez dahi olsa And Dağları'nın yüceliğine şahitlik edin.